Airbus ve Navantia, İspanyol donanmasının amiral gemisi Juan Carlos I, SİRTAP İHA entegrasyonu için anlaşma imzaladı. Avrupalı havacılık şirketi Airbus ve İspanyol gemi inşa şirketi Navantia, insansız hava aracı İHA, SİRTAP'ın İspanyol donanmasının amiral gemisi Juan Carlos I'i entegrasyonu için bir anlaşma imzaladı. Bu işbirliği, İHA'nın gemi üzerindeki diğer sistemlerle uyumlu çalışmasını sağlamayı hedefliyor. SCOMBA ile entegrasyon sağlanacak. Proje kapsamında, SİRTAP'ın özellikle SCOMBA savaş yönetim sistemi ile entegrasyonunun sağlanması amaçlanıyor. Airbus, operasyonel hazırlığın tam anlamıyla sağlanması için çeşitli alanlara odaklanacağını belirtti. İlk olarak, komuta ve kontrol sistemleri kapsamında farklı sistemler arasındaki iletişim ve koordinasyon yeteneklerinin geliştirilmesi planlanıyor. Ayrıca savaş sistemi entegrasyonu ve kritik kalkış-iniş operasyonlarını destekleyen navigasyon sistemleri de çalışmalara dahil edilecek. İspanyol donanmasına katkı sağlayacak. Bu işbirliği, SİRTAP ile Juan Carlos I arasında tam entegrasyonu sağlarken, görev yeteneklerini artırmayı ve operasyonel esnekliği geliştirmeyi hedefliyor. Airbus, anlaşmanın İspanyol donanmasına İspanya'da geliştirilen ek yetenekler sunarak ulusal sanayiyi güçlendirebileceğini ve stratejik egemenliğe katkıda bulunabileceğini belirtti. İspanyol donanmasının en büyük gemisi olan Juan Carlos I, çıkartma helikopter gemisi LHD olarak görev yaparken aynı zamanda uçak gemisi olarak da kullanılabiliyor. 2008 yılında denize indirilen gemi, 2010 yılında donanmaya teslim edilmiş ve Navantia tarafından Ferrol Tersanesi'nde inşa edilmişti. Bayraktar TB3 etkisi, İHA'ların deniz platformlarına entegrasyonu konusunda çalışmalar devam ediyor. Kasım 2024'te Bayraktar TB3, TCG Anadolu'da tarihi bir uçuş gerçekleştirmişti. Açık deniz testlerini tamamlayan Bayraktar TB3, 19 Kasım'da TCG Anadolu'nun 12 derece eğimli kısa pistinden başarıyla havalandı ve 46 dakikalık bir test uçuşunun ardından iniş destek ekipmanı olmadan başarılı bir iniş yaptı. Bayraktar TB3, dünya üzerinde kısa pistli bir savaş gemisine iniş kalkış yapan ilk ve tek SİHA oldu. Çok maksatlı amfibi gemi TCG Anadolu ise dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı SİHA gemisi olarak 2023 yılında hizmete girmişti.
İspanyol donanmasına ait Juan Carlos gemisinden esinlenerek tasarlanan gemi, İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nde üretilmişti. Öte yandan 13 Kasım 2024'te General Atomics üretimi Mojave İHA, Güney Kore donanmasına ait ROKS Dokdo gemisinden kalkış yaptı. Doğu Çin Denizi'nde gerçekleştirilen testte Mojave, Kore donanmasına ait bir gemiden havalanan ilk sabit kanatlı insansız hava aracı oldu. Mojave, kalkışın ardından bir hava üssüne iniş gerçekleştirdi. Siz de en güncel haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.